Ya biz oynadık.
Baba 160 izleyici düşmesi çok önemli değil ya. Düşsün, problem değil. Aleykümselam Rüzgar Bey, hoş geldiniz. Keyifler nasıl?
Kar yok.
Ne tamam sildim oğlum kar koymayınca ben.
Patron mu geldi? <laughs> Rüzgar patron hoş geldin.
Ha, okey. Macera dolu Amerika.
Yeni mi uyandın?
Gerçekten.
Aa, aa.
O kadar askere rağmen oraya mı yerleştin gerçekten?
Nereye yerleşim ortam başka ya? Yer mi var anasını satayım? Macera dolu Amerika. O kadar askerim varken oraya mı yerleştin ortam sende?
Hakikaten Samet ya. Gerçekten yani neden böyle bir şey yaptın ki?
Nereye yerleşeyim? Başka yer mi var?
Ya. Benim başka yerleşecek bir yerim yok ama Samet.
Kanka benim var mı Allah aşkına? Benim neresi var başka?
Asya var işte. Koca kaç tane ordum var Asya'da.
Asya kurulur mu kanka Allah aşkına?
Afrika'yı kurmuş Scarletto.
Aynen orası bende. Tabii Çağrı gelmezse.
Afrika mı?
Orası Güney Amerika değil.
Afrika'da pardon Güney Amerika.
Aynen, aynen pardon. <chuckles>
Halit benim üçlüye vurma, ben çekeceğim.
Hangi üçlüye kanka?
Yeşilliğe.
Tamam. Ne zaman çekersin peki yaklaşık olarak?
Yok.
Oyundan sonra bir CS'miz var mı? Güzel.
CS mi?
Onat sever. Eyvallah brom. Sağ ol.
Macera dolu Amerika.
Çağrı salsana elini bitireyim.
Aa pardon.
Yok sıkıntı yok Çağrı. Senin kötü playlerine alışkınız biz.
Niye? Bekleriz üç.
Aynen öyle.
Hadi bakayım.
CS mi oynayacağız? Yoksa sen mi oynayacaksın?
Ha. Oyundan sonra CS atalım. Rüzgar da gelecekmiş.
Okey, bana uyar. CS severim.
Business Tour çok... Kötü ya.
Aha.
Business de olurdu bu.
Deli ne yapıyor?
Business Tour bayağı olurdu bu arada ya.
Allah'ım az kalsın sigaramı kırıyordum.
Mafya bitti. Speedrunners. Güzel ama çok çerez.
Aha.
Entrika oynayın tabletop'ta. Nasıl bir oyun?
Ben şimdi diğer askerleri birleştirip geri geleceğim.
Aha. <laughs>
Oha, ne yaptı? Samet'i mi sildi?
Samet'i sildi.
Salmam orayı.
Ama Samet'e oynamak hiç akıllıca değil kanka. Gerçekten seni de batırıyor kendini de ipne yani.
Mafya babası olamadık ya. İşleri elimizi yüzümüzü bulaştırdık.
Sevgi şuradaki beşlini çeker misin bir de ya?
Ya Samet sana dedim işte uğraşma benimle ya.
Kanka salmam orayı yani.
Niye salmıyorsun oğlum ya? Benim daha fazla birliğim var.
Nereye gidebilirim oğlum? Başka bir yere gidemem ben şu anda.
Şu anda zaten buraya gelemezsin ki mantıken.
Sevgi şuradaki Avustralya'daki beşlini de çekebilir misin sana zahmet?
Geleceğim kanka şu an.
Allah Allah, git Avustralya'ya git. Niye buraya geliyorsun? Orada daha yakınsın.
Avustralya 5 var 7 var kanka. Şu an gidemem oraya.
Allah Allah. Burada da 5 var, 3 var.
E tamam. Şu an 10 oldu bak Avustralya.
Pacify'ı oynadık bitirdik ya.
Oğlum bak kendine gel. Asya şu an free. Bir dolu Asya.
Ya ne free oğlum, Asya kurulur mu ya?
Ben kurdurtacağım kardeşim sana.
Yok.
Al bak yiyorlar Asya'yı.
Ben <laughs> kart almak için girdim.
<laughs>
Şerefsiz.
Ben Afrika'ya geleceğim.
Kanka şu üçlünü çek artık şu Avustralya'dan be gülüm.
At sesi geliyor. Oyunda at sesi geliyor arada.
Çekemiyorum. Önce beşliğinin gitmesi lazım.
Tamam 5'te gider inşallah bu tur.
Niye çekiyoruz ama Halit? Vurarak al yani.
Okey. Ben o zaman sana da vuracağım.
E vur.
Okey.
Oradan 5 çekeceğiz, 3 çekeceğiz. Sen bedava alacak mı orayı yani?
Okey oğlum arkadan gelip seni bitireceğim o zaman.
Gel gel.
İki tane düşman kazandım. Batuhan.
Gel.
Tamam kanka, sıkıntı yok.
Yiyelim şunu kanka da hadi gözünü seveyim.
Gel.
Çok uğraştırıyor yoksa. Tam aramızda zaten Kamil.
Aha!
Kim nereye vurdu?
Ben kendime kendime vurdum kanka bu el.
Hepsini Türkiye'de topla askerlerine.
Türkiye benim değil ki oğlum.
Tamam orada yani Türkiye yani Mısır'da topla anlamında.
Evet, ateşimizi ölçme saatindeyiz şu anda. Bakıyoruz.
Allah saldırmak için saldırıyorlar. O da olmadı. Şuradan saldıralım. Ebeni.
Yuh.
<chuckles>
Ne kadar beceriksizmiş ya.
Ne yaptın?
Gerçekten inanılmaz.
O zaman yapacak bir şey yok.
Ha sonunda.
Ay.
Sevgi şu Avustralya'daki beşini çeker misin sana zahmet bir de?
Onu nasıl çekeceğim ama Ali?
Onu çekme ama Sevgi, niye çekiyorsun?
Üstten.
Boş ver.
Yani ona şöyle bir şey yapabilirim. Ya bu el zaten
Üstteki birliğe vur.
Hayır vursun alsın ya.
Onda.
Niye
40 mı?
öyle öyle yapacağım.
çekiyorsun? Orayı bedava kuracak Halit sen.
Ya
Aynen öyle.
Ya
bir şey
Sevgi.
Rüzgar, çocuk musun?
söyleyeceğim. Benim 5'le buraya kurmam çok zor.
Ya,
Üzerine kart eklersem eğer bu sefer
Yok zaten o 5'i kurtaramayacaksın. Bırak kalsın orada, Halit vurarak alsın.
niye kurtaramasın ya?
ama benim kart da almam lazım yani. Bir denemem lazım.
Geri çek o zaman.
Düşmanca algılamasın. Vurmam lazım bildiklerine yani.
Hayır free bırakma dedim ben Halit'e.
Ya ne ağladım be Samet, yeter uf. Vallahi gına geldi ya.
Sola da vur.
Ya şey aldın. <laughs> Sevgi.
Yalnız aynen iyi aldım bu arada.
Macera dolu Amerika.
Adam bedava.
Ya hadi ağlama oradan ya. Şunun altını ezmemiz lazım. Batu. Ne yapıyor?
Ben Afrika'yı kurdurmayacağım abi Batu'ya.
Rahatsız galiba.
Rahatsız kanka. Gerçekten sıkıntısı var yani bu konularla ilgili. Garip bir egosu var yani.
Kurdurmam. Kurdurmam. Vur yok et.
Ne oldu oğlum?
Amerika'yı da kurdurmaz mısın peki?
Senin dedelerin burada öldü mü? Ne yaptı? Sen niye burayı bu kadar savunuyorsun ya?
Oğlum 3 tane işte birliğim kaldı benim. Başka nereye gideceğim yani? Mecbur oraya geleceğim.
4 tane şey de var. Japonya'da var.
E ne yapayım, Japonya'yı mı kurayım?
Kur.
Çağrı burada sarı altılığını yukarı Amerika'ya çeksene oğlum. Manyak mısın sen?
Neden?
Bak bizim burada sarı altılığın var. E birleştir oradan o.
Ya bu ne oğlum? Halit herkese çektire çektire kurdun her yere.
Lan altısı var altısı, o yüzden diyorum. E, Çağrı benim de orada üçlüm var kanka. Bekle şimdi sen. Tamam Çağrı Samet ittifak, ben Batu.
Böyle abi böyle bir oyun mu var ya? Şunu çek, onu çeksene, onu çeksene.
Ya hadi boş yapma sus. Ya hadi sus ya. Bekle şimdi ben o Çağrı'yı nasıl can çekiştiriyorum Amerika'da.
Niye ki?
Ya göreceksin birazdan. Avustralya'mı kurmuşum oraya, sen gelip bana artistlik yapıyorsun ha.
Ben sana bir şey yapmadım oğlum.
Yo yo yo.
Oğuz.
Yaptın.
Avrupa senin kardeşim.
Oğuz
Tamam.
Allah aşkına yeşile vursana.
ben çıkacağım Avrupa'dan.
Yeşile vur. Yeşile vur.
Ben çıkacağım oradan. Ben çıkacağım oradan.
Yeşile vur bak.
Gördün mü?
Oy oy.
Iceland'da var oğlum askerim. Sıkıntı yok. Gördün ne değil yani.
Koya da
Batuhan 7'liye vurursan ben temizleyeceğim. 1'liye al, 7'liye al, ben de Japonya'ya gideceğim.
Bir tek Japonya var. Aynen. Samet erkenden eleyelim şuradan.
Samet bitti şu an aynen.
Aynen öyle. Böyle herkes artistik yaparsa olacağı odur moruk. Bu kadar basit yani.
Biraz senin yüzünden de oldu sevgi.
Hiç alakası bile yok.
<laughs>
Benim yüzümden değil bu arada.
Herkes atar yapıyorsun.
Aynen. Ya benim orada çık.
Hayır ya ben bak şunu
Herkes atar yapıyorsun Samet.
Ya ben senin birliğini aldım ama sen neden
anlamıyorum.
Ya
bana takılıyorsun ki?
Hayır tamam yok.
Çağrı, Samet sen eleyebilirsin bence.
Şunu anlamıyorum bak.
Hı.
Adama orayı bedavaya niye bırakıyorsun?
Ya zaten artı iki Allah aşkına lütfen. Yani
öyle o işte. Samet onu anlamıyor.
Artı iki mi?
Artı iki ne?
Ya oyun başı artı iki birlik ne demek biliyor musun?
Ölçmedi ya.
Sevgili sabahtan beri alıyor.
almış ki adam zaten yani.
Tuşuna basmamışım.
Ben buradan açıldım.
Almamıştı. Senin beşliğin var, benim üçlüğüm vardı. O adam orayı kolay kolay alamazdı yani.
Birazdan ölçeceğim.
Nasıl kolay kolay alamaz ya.
Sen oradan çıkarmasaydın ben zaten üçlüye koyacaktım askerimi.
Anlatıyorsun. Samet kartlarını alacağım. Kaç tane kartım var?
Allah.
Bir tane de kartı var.
<laughs>
Macera dolu Amerika.
Çağrı dördün üstüne koysana kanka.
Aynen koyuyor şu an.
Kanka sıra bende değil ki Raşnek'te.
Kanka bak şu an koyuyor bak. A koydu. A.
Dörtte götürdü ha.
Abi adam konuşmayla free oyun alıyor ya.
A. Samet son sözün var mı?
Ya siktir git.
Oğlum küfür etmeyin
Hadi köyüne.
Ya.
ya.
<laughs>
Şimdi gelelim Çağrı sana canım.
Gerçekten bak bu oyunu bu ekiple oynamak çok zor abi.
Kardeşim ben ne yaptım ki sana girmedim bile. Bozmadım bile seni.
Şimdi bir Çağrı'ya bir gidelim ya.
Sen ne yaptın kanka?
Çağrı'ya gitmenin zamanı geldi.
Bana mı gideceksin?
Aynen öyle. Selamun aleyküm.
Oğlum ne saçma oyun oynuyorsun ya.
Selamun aleyküm.
E kanka böyle o adama bedava kurdurursan orayı baştan bu
Ben mi kurdurdum oğlum? Ben bir şey bile yapmadım. Adam bahane vuruyor ya şu an kendisine.
Çıldırıyorlar ya.
Vallahi bahane buldu bana girdi
tamam kanka
Değil.
yani şu anda.
işte sevgiye diyorum yani.
Niye çekmedin o askerleri oradan?
Çünkü canım buraya yerleşmek istedi. Hayırdır bir sıkıntı mı var moruk?
<laughs>
<laughs> Havla gideyim amına.
<laughs>
Havla bırakayım askerleri çıkayım gideyim.
Çağrı.
Ha.
Çağrı sen o 3 birliğin var ya 3
Ya,
Evet.
birliğin.
daha hiçbir şey yapamazsın.
Onu oradan çeksene. Onu oradan bir çek.
Sen oradan gidemiyorsun bu tur ama Oğuz.
<laughs> Of Oğuz gerçekten var ya.
Alttan giderim.
Alttan git tamam tamam.
Alttan gitme imkanı yok.
Tamam Çağrı o 3 orada dursun kanka. O 3 orada dursun. Sen orada aşağıyı destekle.
Yok 3'te Oğuz'a yol aç kanka.
Güney Amerika'sını destekle. Ha. Şimdi bak ben onlara neler ediyorum.
Ya ne sen kimsin ki ne yapıyorsun Oğuz ya? Gözünü seveyim ya.
Sen Oğuz yapacaksan git Avustralya'yı boz. Afrika'yı da boz, Avustralya'yı da boz.
Macera dolu Amerika.
Güzel play'in o oluyor yani.
O Amerika'yı kurdurmayacağım oğlum sana Çağrı.
Amerika'yı kurmasın ya. Oğuz Avustralya ile Afrika'yı bozarsa sıçtınız.
Sen kimsin ya bana onu kurdurmayacağım falan filan.
Sen bekle, sen bekle.
Hayırdır hayırdır yani. Nedir yani? Derdin ne senin?
Sen bekle, sen bekle.
Ay Oğuz bozsana ikisini de bozarsın.
Oğuz bozsana şunu.
Afrika'yı da boz Afrika'yı.
Ona niye girdin lan? Direkt Halid'e devam et.
Tamam.
Oğlum rahatsız mısın? Afrika zaten bozuktu. Neyin derdindesin?
Daha da iyi.
Sırayla kanka.
Git git şu Halid'i boz da bir daha oraları. Hatta orayı sen al komple. Bir asker bırakmış Keko.
Oğlum beşliğime niye vurdun? Yukarıdan zaten gidiyorsun birlikle. Bu çocuk gerçekten rahatsız ya.
Oğlum bozman lazım Halid'i. Bozman lazım.
Dur bozuyorum Çağrı bir dur.
Aşağılara gitsene kanka.
Kanka oradan yol vermeseydin ona. Verme yani.
Heh? Şimdi akıllansın şimdi birazcık.
Macera dolu Amerika.
Ağla Halit.
Sevgi yapman gerekeni biliyorsun.
Şimdi evine de dönemeyecek oradan.
Halit ağla ağla.
Sevgi. Tamam.
Aha biliyor.
Efendim?
Yapman gerekeni biliyorsun.
Aha.
Tüm askerlerini şimdi ben buradan yol.
<laughs> Askerlerini bire çek, yukarı çek. Yukarıdaki bire çek askerlerini, oradan tekrar devam edersin Amerika'ya.
Şuraya mı?
Ha bir üstüne.
Aynen aynen.
En üste çek lan.
Oğlum.
Tamam.
Oğlum onu en yakın yere çekecektin. Laps laps bir dahaki tur arada kalacaktı.
Ne oldu?
Sana bu Amerika'yı kurdurtmayız. Çağrı Ergün, Çağrı Ergün.
Sen
Ne oldu Halit?
Burada güzel bir play yap.
şimdi sen bittin oğlum sen. Sen bittin.
Ne oldu Halit? Hiç oldun
Ha. Yok kanka ben piç olmam. Benim onluk askerim var. Steklenirim ben en kötü ihtimalle.
Halit şurayı salsana kanka.
Oraya vurma. Oraya altına vur. Altına kanka. Oraya değil asker.
Kanka kart alacağım ya, o yüzden vurdum.
<laughs>
Yoksa vurmazdım.
Kanka altındaki birlik zaten ya.
Batuhan'a bir dokunmuyoruz. Oğuz Batuhan'a dokunma.
Japon'a vur alırsın Batuhan. Japon'a vur.
Yok yok.
Batuhan alırsın zara güven.
Oğuz hayırdır kardeşim? Sana ne oluyor burada? Sen de bittin ki şimdi.
Batuhan
Halit.
Koy yedilin üstüne.
Öyle bir şey yapma Sevgi.
Şuraya vurma.
Sevgi
Bir
Kart basacağım fazladan.
yap.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şu oyunu bitirelim. Amerika'yı ben alayım, şeyi sen al. Afrika'yı şeyi sen al.
yani sevgi kazanmak istiyor.
Sevgi seni kullanıyor.
Şu an aşağıda
Bak herkesi kullandığı gibi seni kullanıyor.
Arkadaşlar bir dakika, şu an benim Afrika'yı almam daha mantıklı.
yani.
aynen öyle.
Şimdi baktığım
Aynen öyle.
Afrika'yı niye alıyorsun ya?
Ha.
Ağla.
Afrika'yı alma ya.
Abi birlik doldurmuşsunuz.
Afrika'yı aldığında oynayacak aşağına.
Oğlum kendi için daha mantıklı yani.
Aynen öyle. Halid'in şeyi yapacağını. Halit ne oldu koçum? Konuşmuyorsun, sesin kesildi.
Yo ben seni bitireceğim ki.
Benim inime giren benden önce ölür, haberin olsun.
Halit ne oldu Halit?
<laughs>
Aa kanka.
Foton gitti Halit.
<laughs> Benim bordo berelim dolanıyor oğlum map'te.
Bu arada sen öldün ya. Öldürenleri konuşturmayalım aga. Ölen sussun ya.
Foton gitti Halit. Gel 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 yanıma gel.
Ölen sussun bence.
Mezarını kazdım gel.
Ölen sussun bence ya.
Ne oldu?
Gel.
O zaman son sözlerini söyle seni şerefsiz.
E sen susmaya başla. <laughs> Sen de bir susmaya başla ufaktan Halit. Aa, altı verin.
Aa göz korkuttu. Bakalım nereye koyacak.
Aa çok korktum.
Bayağı korkuttun ha Halit.
Gerçekten ben de bu hamleden bayağı korktum yani.
Aha. Ne?
Ya.
Çekindim yani. <laughs>
Macera dolu Amerika.
Boz Afrika'yı boz.
Bildiğim bu pusi game.
Kanka seni kesmem lazım.
Güney Amerika'yı boz. Hayır hayır, ona vurma, ona vurma.
Seni kesmem lazım. Sen zaten öldün.
Hayır ona vurma.
Aa kartlarını alıyor. Batuhan'ı bitirdi.
Ay.
Kaç kartı vardı lan Batuhan'ın?
Şimdi Çağrı. Gel bakalım.
<laughs>
Yendi ki Halit. 4 kartım vardı.
Salak.
Tek başına yenemez. Nereye yeniyor?
Salak gibi beni altta vurursanız adam alır tabii.
Hiçbir şey yapamaz.
Şimdi Çağrı Ergün konuşuyordun daha demin bir şeyler söylüyordun.
Kanka anlaşabiliriz hala.
Ha, hala konuş.
Aa, anlaşabilir miyiz ha?
Akıllı ol.
Yapamaz ya.
Akıllı mı olayım ha?
Hiçbir şey bitiremez kanka, imkanı yok.
Vursana al 4 14.
Çağrı senin arkanda dağ gibi ben varım,
Aha.
Ha?
sen rahat ol.
<laughs> Ne oluyor orada?
Bitirdi bu arada.
Ha?
<laughs> Görüşürüz artık Çağrı.
<laughs> GG.
<laughs> Ha?
<laughs>
<laughs>
Ne oldu oğlum?
Bende kart yok ki.
Güveniyordun arkadaşlarına.
Çağrı'nın bir kartı var.
Kart yok.
Kaç kartı var?
Bir.
Bir kartım var.
Halit aldı bu arada ya.
Yok yok, sen bozarsan sen alır.
Sen aldın ya.
<laughs> Ya Batuhan sen niye bu adama yakın durdun?
<laughs>
Ben yakın durmadım oğlum, manyak mısın? Beni altta bitirdiniz. Beni altta bitirdiniz, adama kartlarım gitti. Yani sizin yanlış oyununuz var orada. Benimle hiçbir alakası yok. Birazcık kafanızı kullansaydınız Halid'in dibindeki askerleri bırakmazdınız sadece.
Sevgi boz direkt bunun Amerika'sını. Hiç asker aldı.
Sevgiyle müttefiğim ki ben.
Aynen müttefiyiz biz.
Yanlış yaparsın.
Ama artık bitirmenin zamanı geldi bence Sevgi. Çünkü bu
Yok.
Şu an
Maviyi bir alalım ondan sonra.
taşkınlık
değil, şu an
Sevgi benden daha fazla kart kazanıyor şu an.
sana da.
şu an değil.
Hayır.
Ama zamanı gelecek yani.
Hadi oğlum, evet, toprak sayısı 5 olarak.
Zamanı gelecek ama şu an değil.
Keşke yukarı koyaydın be. Yukarıdan bozsaydın ya. Oğuz.
Soldan Amerika'sını boz.
Ya ittifak sus ya.
Bozamaz.
Oğuz ne oldu, sen de artistlik yapıyordun moruk, bir şeyler söylüyordum ben anlayamadım pek fazla da. Aferin oğlum, çok iyi be.
<laughs> Bu gerçekten bu adam dengesiz ya.
Bravo. Ezgi sen Çin'i al, ben Avrupa'yı alayım. Bölüşelim bunu.
Olur.
<laughs>
Hoşuma gitti bu fikir. <laughs>
Ezgi çok masum.
Çin Avustralya senin olsun. Her türlü ben.
Ezgi kim ya? Ezgi kim?
Ezgi oğlum, sevgi.
Ezgi mi dedi? Aa direkt gir bu Amerika'ya gir.
Bir şey söyleyeyim mi? Müttefiklik bitti yalnız.
Ben demedim bu arada.
Bitir
İlk sen
Ben demedim bu arada.
müttefikliğine gir Ezgi
dedin lan.
Samet.
dedi sana.
Yok
Samet.
Böyle bir
sen dedin.
Samet dedi, yalan atıyor ya.
şey olabilir mi?
Ezgi dedi direkt gir
Sen dedin.
Hayır.
abi.
Hayır.
Ezgi direkt Amerika'ya gir Ezgi. <laughs>
Pornocu değiliz efendim. Reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Sevgi sana orayı hayatta bırakmaz. Boşuna hayal kurma orada.
Ya yok, ben sevgiye vereceğim bu oyunu ya.
Ezgi girsene Amerika'ya, ne yapıyorsun?
Vur iyi onunla da. Vur
Ezgi diye
Onunla vurma.
onunla.
birini tanımıyorum.
Vur onunla, vur onunla.
Sana Ezgi diyenlere git bence. Akıllansın onlar.
Oo, al Avustralya'yı da. Tertemiz. İşte müttefik gameplay aga bu. Al da senin olsun, biraz seri vur. Ne oldu oğlum?
Zaman yetmeyecek.
Artistlik yapıyordu aslanım.
Seri vur.
Seri vur. Hızlı vur, bir tane daha. Bir tane daha çabuk.
Aa, yetmedi. Dedim ama yetmedi.
Pornocu değiliz efendim.
Ya
Reklamcıyız.
Gülüşe bak.
<laughs> Oğuz.
Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
BVG PS 2 lira daha göndermiş.
Hop ben geldim.
Benim inime giren benden önce ölür. Çağrı Ergün. Evet ama bu sefer ben öldüm. Alakal Words 5 TL göndermiş. Hop ben geldim. Hoş geldin kanka. BVG PS teşekkür ederim Kardo.
Evet, Çağrı'nın sözü ya. Bir tur önce söyledi değil mi bir de bunu?
Batu kusura bakma kanka. Ortak düşmanlarımızı yok etmek için yaptım bu hareketi. Haberin olsun yani.
Şerefsiz.
<laughs> Yine şerefsiz oldum değil mi?
Kanka bak bu oyunu baştan ikili ikili oynamamız lazım. Herkes ittifakını seçecek, öyle başlayacağız oyuna.
Yok öyle bir şey. Hayır öyle bir şey yok.
Var.
Rastgele konum olarak veya birinci ikinci olarak sıkıntı yok.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Oyun içinde bu yapacak.
Oğuz ne yapıyor?
Eigo eyvallah hoş geldin. Bir şey söyleyeyim mi? Bu tayfayla bu oyun oynanmaz ya. Net.
Çok zor.
Ya ağlamayın birader ya.
Net yani.
Çok zor.
Oyunu kaybeden de böyle söylüyor. Bununla oynanmaz.
Aynen öyle. Oyunu kaybeden de hep ağlıyor böyle, anlamadım ki.
Yani. Al. Buyur.
Çok zor. Hayır ama dediğim gibi oynasak çok daha iyi kanka.
Macera dolu Amerika.
Karaktersizler ya.
Sevgi ikiniz kaldınız. Bulacak mısınız ittifakı artık? <laughs>
Dur şunun kartlarını da alalım oğlum. Kartlarını al Ezgi.
Sevgi kartlarını Ezgi diyor. Hala Ezgi diyor. <laughs> Şuna vur ya bir tane artık.
Halit seni bitireceğim ya. Gerçekten bitireceğim seni Halit.
12 ile 10'lu 10'u vursana 12 ile.
Sevgi.
Ha, vur 10 10'u 10'u vur kafa kafaya.
Tamam.
Dur beni bitirsin de.
Hayır hayır yap. Al kartlarını şunun. Ondan sonra savaş bende.
Hala Ezgi diyor kıza ya. Utanmıyor be pezevenk.
3 tane kartım var.
Ya şerefsiz senin yüzünden, sen Ezgi dedin diye dedim.
<laughs>
3 tane kartım vardı.
Boz Amerika'sını artık hak etti.
Hayır hayır bozamaz şu an.
Yavuz burada mı Yavuz? İlk abonem Yavuz burada mı?
Ulan iki kişi kaldınız ne ittifa?
Sevgi ben sana boyunu vereyim ya, sen al kazan. Direkt çıkalım.
Kartları kullansana.
Ha, yoksa seni yok ederim yani Sevgi, o yüzden.
Bir dahaki oyuna.
Yavuz sen misin lan gerçekten?
Gerçekten.
Halit
Sevgi yok edeyim mi seni?
Yok.
şu an seni bir yok edesim var ama çıkalım.
Çıkalım.
O Yavuz bu Yavuz değil abi.
Bence de çıkalım çünkü çok kastım ben.
Çıkalım.
Çıkalım yani.
Aynen böyle bir gerginlik oluşacak yani.
<laughs> Yoksa yani şöyle o artları da ben koyacağım
Aynen.
Pornocu değiliz efendim, reklamcıyız.
buraya.
Bunun üstüne
Aynen
Yoksa yani anladın
basıyorum ki
sıkıntı çıkacak.
mı?
yanlış anlaşılmalar oluyor
5
Sana zaten
efendim.
kartım var bak.
Buradayım.
Ezgi deyip
Sen kazandın be.
Yavuz
duruyor sana.
Tamam ya çıkalım çıkalım.
5 TL atmış buradayım demiş.
Tamam hadi çıkalım.
Çıkalım tamam.
İttifaklar yine kazandı.
Yavuz
Aynen buyurun.
Dünyayı paylaştık.
eski nickine ne oldu? Eski nickine ne oldu oğlum? Senin bu kanalda birinci kurucu ortaklığın var kanalda. İlk abone olduğun için. Hadi abi çıkalım o zaman. Tamam, o berabere bitirin siz.
Çıktık abi, çıktık zaten.
Yoksa bir gerginlik oluşacaktı yani.
Aynen öyle.
Gerek yok.